Evet, bu dersimizde yine XAMPP üzerinde çalışacağız. Fakat XAMPP'ın bu sefer phpMyAdmin adındaki arayüzünü kullanarak veri tabanı işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bu işlemleri yerine gerçekleştirmek içinse öncelikle MySQL'e start ve Apache'ye start vermemiz gerekiyor. Bu ikisine birden start verdikten sonra MySQL'in yanındaki admin düğmesine basıyoruz. Karşımıza az önce bahsettiğim phpMyAdmin sayfası gelecek. phpMyAdmin aslında bir arayüz ve biz bu arayüz üzerinden veri tabanı işlemlerimizi yerine getirebiliyoruz. Hatırlayın, daha önceden biz yaptığımız örneklerde şuradaki shell'i kullanarak yapıyorduk. Veri tabanına buradan komut yazarak bağlanıyorduk. Aynı işlemi bu sefer phpMyAdmin üzerinden yapıyoruz. Yani grafik bir arayüz üzerinden yapıyoruz. Peki farkı ne? İkisi de aslında aynı şeyin yapılabiliyor. Tamam. Peki hocam biz niye bu kodları buraya yazarak bu işleri öğrenmeye başladık derseniz de tabii ki o kodlara önce bir aşina olmak için, yani o kodları bir kavramak için burada bir kod yazmamız gerekiyordu. Belli bir seviyeye geldikten sonra, artık neyin ne olduğunu anladıktan sonra buradaki komut istemini değil de artık phpMyAdmin arayüzünü ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Öncelikle phpMyAdmin sayfasını hemen size gösterelim. Şu sol tarafta veri tabanları, hali hazırda olan veri tabanları listeleniyor. Burada ise bu veri tabanı ile alakalı ayarların yapıldığı bir menü yer alıyor. Şimdi bakın, bende daha önce kayıtlı olan okul diye bir veri tabanı var. Öncelikle bunu silip tekrar baştan oluşturmayla başlayacağız. Ben de şu okul veri tabanına tıkladığımda karşıma bakın bir yapı penceresi geliyor ama ben şu an bunu sileceğim. Silme işlemi yerine getireceğim. O yüzden işlemler sayfasına geliyorum. Sekmesine geldik. Buradan direkt bakın veri tabanını kaldır linkine tıklıyoruz. Drop database artık biliyorsunuz. Bu veri tabanını kaldıracağız diyoruz. Yani yok edeceğiz. Ve tamam diyoruz. Şurada yeşil bir ok aldığımız zaman biliyorsunuz ki bu işlem başarıyla yerine getirilmiş oldu. Şimdi yeni bir veri tabanı oluşturma hemen sayfasını bize attı. Aslında şuradan da yine aynı yere gidebiliyoruz. Veri tabanı oluşturdu. Ben artık buraya tekrar şuraya okul yazıyorum. Ve bir önceki derslerde karşılaştığımız sorun vardı, hatırlayın. Türkçe karakterlerin gözükmemesi Sorunu vardı. Bunu gidermek içinse buradaki karakter kodlamasını değiştirmemiz gerekiyor. Buradaki karakter kodunun da UTF-8 Turkish CI, CI, CI dediğimiz şeyi olması gerekiyor. Ardından oluştura basıyoruz. Oluştura bastığımızda artık okul adına bir veri tabanı oluştu ama şu an herhangi bir tablo yok. Hemen tabloyu oluşturacağız. Tablomuzun adı da öğrenciler adında ve 4 tane sütundan oluşacağını söylüyor bize. Bu sayı isterseniz 40 olabilir, isterseniz 1 olabilir. Bu tamamen isteğimizle alakalı bir durum. Git düğmesine basıyoruz. Git düğmesine bastığımızda bakın şu an 1, 2, 3 ve bu ceza türü, illa ceza vereceğiz herhalde. 1, 2, 3 ve 4 tane bize sütun oluşturmuş oldu. Az önce 4 rakamı burada şu an karşınıza duruyor. Biz öğrenciler tablosunda öğrencinin numarasını, öğrencinin adını, öğrencinin soyadını, öğrencinin bölümünü tutacağız. Ama bunların üzerine ben birkaç şey daha ilave edeceğim. 4 tane sütun benim için yeterli değil. O yüzden şuradaki bakın ekleden sütunlar kısmında bir tane daha git dediğimiz zaman bir sütun daha ekliyor. Buraya öğrencinin notunu, not 1 diyelim. Bir tane daha ilave edeyim. Bu da not 2 olsun. Bu şekilde bir tabloyu oluşturmaya devam edeceğiz. Şimdi no alanının integer türünde olacağını, yani bunun sayısal bir değer olacağını biliyoruz. Bu bizim için önemli ve bir de şuradaki index açıklaması, buradaki primary key dediğimiz mevzu geçerli oluyor. Hatırlarsanız işte tablomuzu temsil eden, yani bu öğrenciler tablosunu temsil eden asıl anahtar bizim no olacak. O yüzden burasını primary olarak ayarlıyoruz. AI'yi hatırlarsanız auto increment, otomatik olarak artacağından bahsetmiştik. Seçebiliriz. Adı kısmına geliyorum. Adı kısmında ise bu integer türünde değil, varchar türünde, yani text yazılacak bir ifade ve burasını işte 30 karakter uzunluğunda olacağını söylüyoruz. Burası boş olabilir mi? Olamaz. O yüzden işaret atmıyoruz. Aynı şey soyadı için de geçerli olacak. Buradaki veri türleri her biri farklı amaçlar için kullanılıyor ama biz çabucak hemen varchar üzerinden devam ediyoruz. Yine bu da 30 karakter uzunluğunda olsun istiyoruz ve yine boş olmasın istiyoruz. Bölümü bu da bir varchar olsun. Bu da işte yine 30 olsun, fark etmiyor. 20 de olabilirdi. Bölümünü mesela boş bırakabiliriz. O yüzden buna işaret attık. Notları integer türünde olacak. Yani sayısal bir ifade.
Bu çocuğun, mesela öğrencinin dönem başında bir notu olmayacağı için burası boş bırakılabilir. Aynı şekilde burası da boş bırakılabilir. Hazırız. Artık yapmamız gereken şey şuradaki, bakın, SQL'i ön izle dediğimiz zaman karşımıza işte bu şuradaki kaydet düğmesine basacağımız zamanki çalışacak kodu gösteriyor ki artık bunları daha önceki derslerde göstermiştik. Okul adındaki veri tabanı içerisinde öğrenciler tablosu oluştur ve işte numaranın integer olduğu, not null olduğu, auto increment olduğu, bütün bunlardan bahsediyor. Kapatalım ve artık komutu çalıştıracağız. Bu sadece komutu bir ön izlemekti. Kaydet düğmesine bastığımızda bizim öğrenciler adındaki tablomuz karşımıza geliyor. Ve biz bu yapı sekmesinden tablomuzun, bakın, hangi alanlar olduğu, türleri karşımıza hepsi görsel bir şekilde gelmiş oluyor. Göz at düğmesine bastığımız zamansa şu an bakın hemen bir sorgu çalıştırılıyor. Select yıldız from öğrenciler diyor. Yani bu öğrenciler tablosundaki tüm bilgileri göster deniyor. Şu an herhangi bir bilgimiz olmadığından dolayı da burada bir şey çıkmıyor. Genel itibariyle phpMyAdmin sayfası bu şekilde. Bir sonraki derste ise veri eklemeyi göstereceğiz. Sonra da select işlemleri yarıda kalmıştı. Onlardan devam edeceğiz.